Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli malı haftası vardı. Yerli malı mı? Tekrar hoş geldiniz. Buyurun. Alayınızın amına koyun lan. Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı. Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak. Siktiriniz gidiniz efendim. Benim oğlum Aziz. Ha. Bana pek bir şey olmadı. Ben bunun yerlisi miyim kardeşim? O zaman benim buranın yerlisi gibi muamele görmem gerekiyor ya. Yok bunu toprağına alayım, yok bunu şey yapayım. Benden boncuk al, ateş suyu ver. Sahte ateş suyu ver herif ya, sahte. Oğlanın gözler gitti, kör oldu. Bak. Ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar. Çocuk göremiyor ki kardeşim kimle konuştuğunu. Geçen bizim oğlanlar bu şerefin yanında bir tane var. Ha, çak. Ha. ha. Onun kafasındaki kediyi alayım derken adam rahat duramıyor tabi. Çocuklar da yanlışlıkla şak deriyi alıyor. Ay. Ondan sonra kızıl derililer kötü. Kolluyacaksın kötü. Yok öyle. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben sizi çok sevdim efendim. Çok muhterem bir insansınız. Yani efendim size yapılan zulüm gerek şef bir püsküt müsküt var mı ya? Hadi artık yatma vakti. Aziz Efendi, benim ayağım yok. Ya. Aziz Efendi, ayağım yok! Oğlum var bende iki tane. Nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacaksın? Yok, ayağa kalkacağız ya ondan. Ha. Ben Şş. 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 Lan, lan, Ay bak, bırak kalkıyor. Şşş! Suzan nerede oğlum? Bana bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı bana. Ben şurada biraz karıncalarla konuşup geleceğim. Ne oldu? Haydi, bay bay. Biraz çalışsınlar, çalışsınlar. Ol. Dur. Totem! Totem bize bakıyor Aziz. Folklorik olarak sana saygım var ama sana tapamam Totem. Totem! Jotem! Oğlum yaramıyorsa içme ne. Ne oldu yavrum? Verdiniz mi elması? Yok vermedik. Ah, amın. Yakal. He? Hey, demi, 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 hmm, demi. Buraya niye geldiğimizi unutma. Sh, demi, kimim ben? Komutan Lokar. Komutan Lokar mı? Onun ben amına koyayım. Ne diyorsun lan? Aziz ben fenaım. Bana bak, ben elması yoklamaya gidiyorum ayrılma bir yere olur